Herkese merhaba. Sil Baştan Kodlama kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Python'da konsol giriş çıkışlarını işleyeceğiz ve örneklerle bu giriş çıkış işlemlerini biraz daha pekiştirmiş olacağız. Geçtiğimiz derste hatırlarsanız print formülüyle, print fonksiyonuyla ekrana yazdırma işlemi yapmıştık. Print yazdıktan sonra parantezimizi açıp içerisine yazdığımız kısımlar benim konsolumda çıktı olarak gözükmüş oluyordu. Mesela buradan çift tırnak açıp Hello World şeklinde yazdığımda, zaten bunu çoğu yazılım kursunda, yazılım videoları aldığınızda ilk kod olarak bunu yazdırırlar size. Print Hello World şeklinde yazdım ve buradaki yeşil tuşa bastığımda bana hemen kodu çalıştırarak Hello World'ü ne yaptı? Ekranda göstermiş oldu. Ve hatırlarsanız daha önce farklı kısımlarda değişkenler oluşturarak ben ekranıma yine yazılar yazmış, konsoluma yazılar yazmış oluyordum. Ancak bunlar benim konsol çıktılarım. Yani ben bunu tekrar çalıştırdığım zaman buradaki gözüken kısım benim konsol çıktılarım oluyor. Bir de benim konsol girişlerim olacak. Peki bu konsol girişini ben nasıl yapacağım? Hemen bunu çok küçük bir örnekle göstermiş olalım. Mesela diyelim ki iki tane toplama işlemi yapacak ancak bu toplama işlemini kullanıcının girmesini isteyeceğiz. Yani diyelim ki bir tane A değerimiz olacak ve bu A değerimizin aslında karşılık alacağı değerini kullanıcının girmesi lazım. Ve ben hemen karşısına input adını verdiğim fonksiyonumu çağırıp içerisine diyeceğim ki birinci sayının değerini giriniz deyip iki nokta üst üste koyacağım ve şuradaki A'ya ben küçültelim ki yazımız düzgün şekilde olsun. Bu şekilde giriniz şeklinde yazacağım. Şimdi input ne işe yarıyor? Input arkadaşlar benim değişkenimin tanımlandıktan sonra ekrana aldığı değeri tutmasını sağlayacak. Yani ben az sonra ekran kısmına print a dediğimde bu kod bloğunu çalıştırdığımda bakın bana birinci sayının değerini yazınız dedi. Ben diyelim ki 15 diyeceğim. Hemen bana aşağıya ilk yazmış olduğum değerin ne yaptı? Karşılığını yazmış oldu. Yani ben aslında artık input fonksiyonu metodu sayesinde, fonksiyonu sayesinde kullanıcıdan girdiği değerleri ekranda yazdırmasını sağlamış olacağım. Mesela bir tane de B değeri oluşturalım. Hemen yukarıdaki kısmı kopyalıyorum. Kendi yazdığım koddan kopya çekeceğim. Ve buradan ikinci sayının değerini isteyeceğim. Ve ben ekrana da diyeceğim ki A artı B şeklinde bana bir işlem yaptırmasını sağlayacağım. Ve kod bloğumu çalıştırdığımda bana birinci sayı değerini istedi. 20, 25 diyelim. İkinci sayının değeri hadi 30 olsun. Ve bana bakın 2530 şeklinde bir işlem yaptı. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar, geçtiğimiz derste şöyle bir olay vardı. Integer ve string adında. Şimdi string değerlerim benim neyimdi? Metinsel ifademdi. Bir de integer benim sayısal ifadem. Şimdi ben yukarıda yazmış olduğum kısımda iki değerim de ben herhangi veri tipine ait olduğunu söylemediğim için yazdığım kısımları string olarak algıladı ve string toplama adını verdiğimiz kısımsa bizim ikisinin yan yana yazılması şekli. Yani bunu bir sayısal ifade değil, metinsel ifade olarak algılıyor ve ikisini bunu yan yana yazıyor. Hatta ben burada küçük bir şekilde yorum satırında yazmak istiyorum mesela. Diyelim ki string toplama bana yazılan metinlerin yan yana yazılmasını sağlıyor. Integer toplama ise, yani sayıların toplaması ise, integer toplama ise bildiğimiz matematiksel bana toplamayı bana vermiş oluyor. Bu da bize aslında güzel bir örnek oldu. Mesela diyelim ki tekrardan bir tane de C değeri oluşturalım ve ben buna artık bir integer gibi davranmasını isteyeceğim. Diyeceğim ki o yüzden integer int yazıp açtım parantezim ve içeri kısmına input diyeceğim ve tekrar bir parantez daha açacağım. Diyeceğim ki ikinci sayının, özür dilerim, birinci sayının değerini yazınız diyeceğim. Şimdi ben burada ne işlem yaptım onu anlatmam lazım. Baş kısmına yazmış olduğum integer sayesinde ve bir de parantez açıp şurada parantezimi kapattım. Bakın burada gözüküyor kendi sınırlı olduğu alan. Integer ve parantez kısmı burada. Integer yazdığım için kullanıcının artık yazmış olduğu değeri Python kendisi diyor ki tamam, ben buradaki int sayesinde bunun bir string değer değil de integer'mış gibi davranmasını sağlayacağım. Yani aslında bu type casting adını veriyoruz biz buna. Tip dönüşümü şeklinde söyleyeyim ben size arkadaşlar. Type casting olarak geçiyor bu. Ve type casting bize neyi sağlıyor? İçerisinde önünde bulunduğu kısım bana alınan değeri farklı şekilde davranmasını, farklı bir tipte davranmasını sağlıyor. Metinsel bir ifadeyi aslında dönüşüm yaparak integer hale getirmiş oluyor. Gideceğim, D değerini yazacağım ve tekrardan yine integer şeklinde yazıp input, bir parantez daha açtım. Bu sefer diyeceğim ki ikinci sayının değerini yazınız diyeceğim. Ve yine az önce yaptığım gibi print yazamadım. Print açtım parantezi, C artı D şeklinde ben ekrana yazdırmasını söylemiş olacağım. Şimdi kodumu çalıştırıyorum. Bakın artık ben buna 15, 20 yazsam 1520 yazacak. Ve alt kısımda bana birinci sayının değerini yazdı. Yine 15, yine 20 yazdığımda da bana 35 şeklinde bakın ne yaptı?
işlemi gerçekleştirmiş oldu. Yani burada kısacası arkadaşlar iki farklı kullanımından nasıl olduğunu görmüş olduk. Umarım size bu kısım kafa karışıklığı sağlamaz. Bununla alakalı kafa karışıklığı olursa mutlaka yorumlarda belirtin ki size bununla alakalı işlemlerde yardımcı olarak destek olmaya çalışayım. Şimdi geldim diğer kısma. Ben artık kullanıcıdan aldığı değerlere göre işlem yapmayı aslında ufak da olsa öğrenmiş oldum. Şimdi geldim bu kısma. Aşağı indim ve diyeceğim ki kullanıcıdan diyelim ki bir ortalama yapmasını isterim. Tamam mı? Bir ilk şeyde iki tane notumuz olsun ve bu iki notun ortalamasını alsın mesela bize. Diyelim ki değişkenimizin ismi ne olsun? OGR not olsun, tamam mı? Öğrencinin notu olsun. Eşittir. Ben bunun bir tam sayı olduğunu bildiğim için integer yazdım. Input diyorum. Ve içeri diyorum ki öğrencinin birinci notunu giriniz. İki nokta üst üste yazdım. Hatta buna OGR not 1 diyelim. Şurayı şöyle komple kopyaladım. İndim aşağı. OGR not 2 diyeceğim. Ve öğrencinin ikinci notunu istemesini sağlayacağım. Şimdi aşağı indim. Benim buradaki amacım neydi? Öğrencinin notlarının ortalamasını almak. Peki OGR ortalama diyelim. Tamam mı? OGR orta şeklinde yazdım. Peki ortalama nasıl alınıyordu? Birinci değer ile ikinci değerin toplamının sayı adedi kadar bölünmüş hali değil mi? Biz bunu matematik dersimizde aslında görmüştük. Bölü 2 diyeceğim. Kapattım parantezimi. Şöyle işte bir parantez daha kapattım. Bakın ne yaptı? OGR ortalama şeklinde bana burada yazdırmış oldu. Şöyle Enter'a bastım ve diyeceğim ki artık ekrana da bana ne yazdırması lazım artık? OGR ortalamayı bana yazdırması gerekiyor. Şu kısmı sildim. Şu kısmı sildim ve ekranımda ben yazdırma işlemini tamamlamasını isteyeceğim. Diyeceğim ki öğrencinin birinci notunu girelim. Diyelim ki öğrencimiz 85 almış olsun. İkinci notu 90 diyelim ve bana öğrencinin notunu bakın ne yaptı? 87.5 olarak bana söylemiş oldu. Şimdi dikkat ettiyseniz birinci kısımda yazarken bana işte açıklayıcı bir şekilde gözükmüş ama alt tarafta sadece notunu göstermiş. Ben isteyeceğim ki ekrana yazdırırken öğrencinin notu da şeklinde yazsın. Yani çift tırnak açalım ve diyelim ki öğrencinin notu eşittir diyelim. Bir de buraya artı diyelim. Bakalım bana işlemde çalışmayı sağlayacak mı? Kod bloğunu çalıştırdım. İlk öğrencinin notunu 85 diyelim. Yine 90 diyelim. Enter'a bastım. Bakın bana bir hata verdi. Şimdi neden hata verdi? Diyor ki bana Sadece ve sadece ekran kısmında str şeklinde yazılabilirsiniz. Bir float şeklinde bunu siz yazamazsınız söylüyor. Yani ben burada ne yapmam lazım? Aslında az önce yaptığım gibi bir typecasting işlemi uygulamam lazım. Yani öğrencinin notunu hesapladıktan sonra ekrana çıktığı gösterebilmek için şu kısımda benim tip dönüşüm yapmam lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Az önce ben integer gibi davranmasını istediğim için başına int yazmıştım. Bakın yukarıda kısımda hala bu şekilde duruyor. Bunda da stringmiş gibi davranmasını istediğim için de str ile göstermem lazım. Diyeceğim ki str, açtım parantezi ve artık içeriye de ogr not, ogr ortalama şeklinde yazdım. Bakın ve şimdi çalıştırma işlemi yaptığımda yine 85'i aldım, 90 aldım ve enter'a bastığımda öğrencinin notu eşittir 87.5 şeklinde bana ne yaptı? Ortalamayı göstermiş oldu. Bakın ne yaptık bu dersimizde? Input değerinin, kullanıcının girişinin nasıl yapılması gerektiğini görmüş olduk. Artı ek olarak typecasting yani tip dönüşümünü görmüş olduk. Kullanıcının çıktısının, ekrana çıktısının nasıl olduğunu görmüş olduk. Umarım sizler için de faydalı bir ders olmuştur. Dersi beğendiyseniz ve takıldığınız bir kısım olursa mutlaka yorum olarak belirtin. Kendinize iyi bakın. Diğer derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.